Bu şekildeki iç bükey bir dörtgende buraya x dersek içerideki tüm açıların toplamı dışarıdaki 130 derecelik ölçüye eşittir. Yani x artı 50 artı 50 eşittir 130'dur. X artı 100 eşittir 130. X dediğimiz değer 130 eksi 100'den 30 derecedir. Cevabımız A şıkkı. Burada AD ışınımız CE ışınına paralel. Burası bizim için önemli. Şimdi biz burada CE'yi bu şekilde uzatıyoruz. Bir doğru oluşturuyoruz. Burası 60 derece ise Z kuralından bakın burası da 60 derecedir. Sonrasında burada ters açımız var. Burası da 60 derece, birbirine eşit. Buradaki B açısına, ABC açısına x dersek burası x ise şimdi BCK üçgenine bakarsanız açılarımız x, 60 ve dış açımız 130. Yani burada şöyle bir kuralımız var. Üçgende iki iç açının toplamı diğer dış açıyı verir. Buna göre x ile 60'ın toplamı 130 dereceyi vermek zorunda. 60'ı diğer tarafa atarsanız x dediğimiz açı, yani burada ABC açısı 70 derecedir. Cevabımız da Bursa. Burada B açısı 100 derece olduğuna göre U kuralından C açımız 180 eksi 100'den 80 derecedir. Bu açıların her birine x derseniz burası doğru bir açı olduğu için 2x artı 80 eşittir 180'dir. 2x eşittir 100 derece. Her iki tarafı 2'ye bölersek x 50 derece. Burası 50, diğeri de yine 50 derece. Bize CAD sorulmuş. Yani bu açı sorulmuş. Bakın burada paralellik olduğu için, soruda paralelliği verdiği için Z kuralı yapabiliriz. Yani bu açı 50 ise A açısı da 50 derecedir. Cevabımız C şıkkı. Öncelikle paralelliği gördük. Burası 100 derece ise 180'den çıkardığımızda bu açı 80 derecedir. Bizim aradığımız açı EBA açısı, buradaki büyük açı. Şimdi burada bir tam açı var arkadaşlar. X, 120 ve 80'in toplamı 360 derece. 120 ile 80'i toplarsak 200 derece. 360'tan 200'ü çıkarırsak aradığımız açı 160 derecedir. Burada öncelikle paralelliğimizi gördük. M kuralı yapabiliriz. İçerideki üçgene bakmayalım. Şimdi burası x, x, y, y olacak şekilde açıortaylar verilmiş. 2x ile 2y'nin toplamı 100 derece eşittir. 2x artı 2y eşittir 100 derece. Her iki tarafı 2'ye bölersek x artı y'miz 50 derece.
Şimdi arkadaşlar tekrar bir M kuralı yapacağız. Paralelliklerimizi yaptık. Burası E açısı, A, C, burası da B noktasıyla D noktası. Burası X dedik, Y dedik. Bizim aradığımız açı AEC. Burada bakın yine M kuralından sağa bakan X ile Y'nin toplamı sola bakan Z'ye eşittir. Zaten X artı Y değerimiz de 50 idi. Cevabımız Denizli. Şimdi burada paralelliğimiz var. Öncelikle C'den DE'ye paralel olacak şekilde bir ışın çiziyoruz. M kuralından bakın burası 50 derece. 50'den 45'i çıkardığımızda buradaki C açısı 5 derece. Sonrasında arkadaşlar burası 115 derece ise taramış olduğum bölgede U kuralı yapabiliriz. U kuralı nedir? Buradaki X ile 115'in toplamı 180 derecedir. 115'i diğer tarafa atarsanız X 65 derece. Bize BCD sorulmuş. Yani BCD dediğimiz buradaki 5 artı X derece. X'imiz 65 olduğuna göre 5 artı 65'ten cevabımız 70 derece ile B şıkkı. Burada ED ışınımız BF ışınına paralel. Biz bu paralelliği şu şekilde biraz uzatalım. Sonrasında arkadaşlar yukarıdaki ADK üçgeninde iç açılarının toplamı 150. Üçünü de topladığımızda 180 derece olmalı. Dolayısıyla buradaki K açısı 30 derece. Burada paralellik olduğuna göre yöndeş açıdan B açısı 30 derece. Sonrasında AB EC'ye paralelse bunlar birbirine paralel olduğuna göre C açısı da B'ye eşittir. Bu da 30 derecedir. Zaten soru bize ECF açısını sormuş. Bu da C açısıdır. Cevabımız A şıkkı. Burada 3 tane ışının birbirine paralel olduğu verilmiş. Şimdi ben burada CD'yi bu şekilde uzatıyorum. Şimdi bakın burası 40 derece ise paralellikten dolayı burası da 40 derecedir. 100 derece demiş. 100 dereceden 40'ı çıkarırsanız C açısı 60 derece. Taramış olduğum bölgede U kuralı var. B ile 60'ın toplamı 180'dir. Dolayısıyla B'miz 120. Şimdi sonrasında ne diyebiliriz? Bakın buradaki A açısıyla 40 derecelik açının toplamı doğru açıdan 180 derecedir. Dolayısıyla buradan A değerimiz 140'tır. Bize A eksi B demiş. Bu da 140 eksi 120'den 20 derecedir. Cevabımız E şıkkı.
EF ışını BK'ya paralelmiş. Dolayısıyla biz bunların ortasından her ikisine paralel olacak şekilde bir tane CK ışını çizebiliriz. Buna göre arkadaşlar burası bakın paralellikten 70 derece ise C açısı da yine 70 derece. Burada yine paralellik var. Dolayısıyla burası 100 ise buradaki C açısı da 100 derece. Sonrasında buraya da x dersek x 70 ve 100'ün toplamı 180 derecedir. Yani x açısı 10 derece. Aradığımız açı LCD açısı, bu da x'e eşittir. Cevabımız A şıkkı. ABC açımız 35 derece. Yani burası 35. BCD'miz 75 derece. Buradaki açımız 75'er derece. Bize buradaki x ile göstermiş olduğumuz açıyı yani CDE açısını sormuş. Burada M kuralından bakın şöyle bir durum var. 35, x ve 75'i bu şekilde yatay olarak çevirdiğimizde daha rahat görebiliriz. M kuralından 35 artı x yani sağa bakan açıların toplamı sola bakan 75 derece eşittir. 35'i diğer tarafa atarsanız aradığımız değer 40 derece ile B şıkkında. Burada doğru parçalarını doğrusallığı bozmayacak şekilde bu şekilde uzatabiliriz. 140 derecenin oradan da bir tane yine benzer şekilde çizebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar M kuralı uygulayacağım. Mesela şu şekilde çizdiğimizde burada 30 derece var. Burada 40 derece var. İkisinin toplamı dışarıdaki açıyı verir. Burası da 30 artı 40'tan 70 derece. Yani buradaki K ile göstermiş olduğum açı 70 derecedir. Şimdi burada bakın 180'den 140'ı çıkarırsak burası 40 derece. Taramış olduğum bu üçgende iki iç açının toplamı uzaktaki alfa derecelik dış açıya eşittir. Cevabımız buradan E şıkkı.